Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emre kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Bakalım nasıl bir kadrosu varmış. Kolektif güç rekoru mu kıracağız yoksa normal bir kadro mu? Ya da şahsına münhasır bir kadro mu? Düşük bir kadro mu? Bunu birlikte kontrol edeceğiz. Bazen düşük kadro olması da keyifli oluyor. Çünkü kadro kurarken küçük böyle anekdotlar paylaşıyoruz birbirimizle ve doğru kadroyu nasıl kurabiliriz? Bunun bir analizini yapmış oluyoruz, görmüş oluyoruz. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Hemen oyun planı diyorum. 4-2-1-3'ü bırakmış. Eğer 4-2-1-3 bırakılıyorsa, yani 3-1-4-2, 3-4-3 tarzı taktikler bırakılmıyorsa kolektif güç rekoru kırılmıyor. Yani bu kadro biraz şahsına münhasır bir kadro olacak diye tahmin ediyorum. Ama ne kadar şahsına münhasır bunu birlikte kontrol edeceğiz. Gelin bakalım nasıl bir kadrosu varmış Emre'nin. Bir kuralım, bir kontrol edelim. Gerçekten ben de merak ediyorum. Şimdi tabii detaylı analiz de yapacağız. Kaleci kontrolü yaptığımızda Casillas'ı görüyorum. 98'lik Casillas çok iyi. Yani en azından rating olarak inanılmaz iyi. Courtois'sı var, 97 Courtois oyunun sağlam kalecilerinden biri. Alisson, Ederson, David De Gea, Magnan. David De Gea'nın burada iki kartı birden var. Hani bu kartlar biraz daha alt seviyede kalıyor. Ama bence bir hesapta Casillas ve arkasında da Courtois varsa bence şahsi fikrim yeterli olacaktır. Oliver Kahn'ı falan görüyoruz. Yani kaleci olarak çok da kalecisi var. Sommer'i falan hatta fulleme gereği bile duymamış. Özellikle de tabii ki de Casillas'ın varsa hani rating anlamında da tatmin ediyor çünkü seni. Ama o da olmazsa Courtois bence ikisi yeterli. Şimdi stoper kısmına kontrol ettiğimizde bu arada aklınızda küçük bir anekdot da vereyim. Ramos'u rakiplerde, oynatan rakiplerde inanılmaz sağlam bir şekilde oynadığını gördüm. Ya son dönemlerdeki güncellemeyle inanılmaz oyun içi güçleri yükseltildi ya da ben bu adamı daha önce keşfetmedim. Yani Ramos'u keşfetmeye gerek yok. Oyunda ben beğenmedim ilk başlarda ama sonradan gücü sanki oyun içerisinde arttırıldı gibi. Hani eğer ki bir ihtimal varsa Ramos'unuz deneyin derim, haberiniz olsun. Hernandez var, 94 reytingli Brezilya milli takım paketi alınmış. Marquinhos'u görüyorum, 94'lük Virgil van Dijk var. 95'lik De Ligt var. Player of the Week kartı. Rudiger var. Marquinhos 5 yıldızlı adaylı sözleşmeden alınmış. Şu anda kontrol ettiğimde yani maksimum 95 rating olduğu görünüyor. Oyun kurucular da var, yok ediciler de var. Kim Min-jae de özel kart olarak ücretsiz paketten alınmış. Marquinhos şöyle yapalım. Rudiger'i gelip stoper kısmına çekeceğim. Yanına da biraz şöyle top kontrolü biraz daha iyi olan bir adam olsun. Marquinhos'u çekiyorum. Bu arada Marquinhos biliyorsunuz defansif orta saha ve sağ bekte oynayabildiği için şimdi ona göre de detaylı geleceğim. Dost kısmında sağlam bir oyuncu yoksa belki stoperi De Ligt falan yapıp Marquinhos'u öne atabiliriz. Bu arada farkındaysanız şu anda bir tane epic'imiz, big time'ımız var. Kadroyu da ona göre kurmamız gerekiyor. Artık kadro kurmada aslında sıkıntı yok. Çünkü yedekler çok fazla arttı. Ama yine de detaylı bilgileri vereceğiz. Marquinhos'un bu arada 94'lük kartını burada gördük. Bunu aldığımız takdirde biraz daha düşecektir reytingi. Bu Marquinhos kartı çok daha iyi. Bu sanırım daha çok fullenebiliyor da kendisi mi öyle yapmış ya? 94 olmaması lazım onun.
Değil mi? Daha farklı mı? Bilmiyorum. Diğer Marquinhos mu daha iyi? Alabalar falan var stoperde. Yani stoper kısmında da şu anda yani yedeklere de bakıldığında aslında bir sıkıntı yaşayabileceğimiz bir hesap değil. Stoper kısmında da bir problem yok. Şimdi bek kısmını kontrol ettiğimizde evet bence kendine göre fulllemiş. Çünkü Robertson 96 oluyor bu Robertson. Kendisi oyuna göre değil kendine göre fulllemiş. 94 olmuş Robertson. 95'lik burada gördüğünüz gibi oyunun 5 yıldızlı adaylı sözleşmesinden alan Nuno Mendes var. Sağ bek ve sol bekte oynayabilen Cancelo Player of the Week kartı. Player of the Evet 2002 2020 hangi ne zaman gelmiş lan bu kartı? Biraz oldu galiba bayağı ya da yeni mi geldi ben mi görmedim? Dostlar sol bek kısmında şöyle ben yine de rating olarak Nuno Mendes yüksek olsa da ben Robertson'u alıyorum. Sağ tarafa da ben Cancelo'yu alıyorum. Defans hattı şu an için yeterli. Yedeklemeleri kadroyu kurduktan sonra döneceğiz. Hiç merak etmeyin. Shaw falan da var. Shaw'ın bu arada Showtime kartı geldiği için bu kartlar biraz daha geri plana atıldı. Bu arada Di Marco falan da sağlam oyunculardan biridir. Peki ileri gittiğimizde sağ bek kısmında başka kim var? Arnold'u görüyoruz. Orada Cancelo kalabilir, bir problem yok. Şimdi geldik defansif orta saha kısmında Fabinho 94 rating de var ki bana göre ön libero kartı olduğu için en azından oyunda bir tane ön libero kart olması gerekirken yukarıda Makelele'yi gördüm. Dostlar Makelele çok çok önemli. En azından düşüşte gelme ihtimali olmadığı için ve sağlam bir oyuncu olduğu için şu an Oliver düzeltiyorum Casillas'la birlikte ikisi en azından bizi şu anda kurtarabilecek. Şimdi bir DOS bir Go bir OOS oynamayı planlarsak Fabinho'ya gerek yok ama iki dos oynamak istersek buraya Fabinho'yu da dahil edebiliriz. Ama biz orijinaline göre oynayalım. Orası Go pozisyonunda görünüyor. Tabi sağlam bir Go'muz yok ama sağlam bir dosumuz varsa iki dosa da dönebiliriz. Ki Tchouaméni var gördüğünüz gibi. Casemiro var. Sergio Busquets var. Aslında şöyle baktığınızda bu bir yok edici kart olması gerekiyor. Evet yok edici. Arkasına ön libero bir kart, yani yanına bir ön libero kart da koyulabilir. Tercihe göre değişir. Şimdi dos kısmını bıraktım. Go'da sağlam oyuncu varsa ona göre bakacağım derken 96 reytingli Arnold'u görüyoruz. Alexander Arnold. Bu arada ilk defa Alexander Arnold'u kadroda Go pozisyonunda bir mobil hesapta koymuş oluyorum. Sağlam bir reytingi var. Ne kadar iş yapıyor bilmiyorum. Siz beğendiniz Arnold'u ama ben daha test etme imkanı bulamadım. Şimdi gelelim kanat, OOS ve forvet kısmına. Adaylı sözleşmeden Simons alınmış, Arda Güler alınmış. Yani adaylı sözleşmelerdeki bazı kaliteli oyuncular alınarak kadroya dahil edilmiş. Bu çok çok büyük bir avantaj. Dostlar Rafael Leao'yu gördüm. Bu Rafael Leao'ya tek bakmam gereken şey süper yedek mi? Aynen öyle, süper yedek. O yüzden ben buraya Gascoigne'i alıyorum. Düzeltiyorum, Van der Vaart'ı alıyorum. Gascoigne beni andı. Van der Vaart'ı alıyorum. En azından rating olarak çok üst, çok aşırı üst seviye değil. Ama düşüşte gelme ihtimalini ortadan kaldırıyor. Ne yapacağım? O OS kısmında Rafael Leao'yu yedekleyeceğim. Süper yedek olduğu için sonradan oyuna sokup belki de ondan da yararlanabilirim.
Kevin De Bruyne'ü görüyoruz. Kevin De Bruyne oyunda özellikle mobilde çok iş yapan bir oyuncu. Eğer burada Van der Vaart olmasa alabilirdim. Yedeğe muhakkak alacağım. Van der Vaart'ı seçmemdeki en büyük sebeplerden biri takımın birçoğu C performans. O yüzden B performansa çok ihtiyacım var benim. Ki çok fazla sıkıntı yaşamayayım. Oyun bazen çünkü öyle bir saçmalık yapıyor. 4-5 oyuncunuz düşüşte gelebiliyor arkadaşlar. O da çok etkiliyor. Coman'ın şampiyon olmuş kartı var. Neymar var ki Neymar bu kart da çok önemli bir kart. Neymar'da bu özel kart olduğu için B performans geliyor. Yani düşüşte gelme imkanı olmuyor derken küçük bir aydınlatma da yapalım. Eğer performansı A ya da B de olsa, eğer ki istikrarsız formu varsa Dybala gibi düşüşte gelme ihtimali, hatta A pozisyonunda bile düşüşte gelme ihtimali oluyor. Bunu da göz ardı etmeyelim. Vinicius'u gördüm. Gakpo'yu gördüm. Gakpo'nun iki kartı birden var bu arada. Sanırım evet 94'lük şu son en soldaki kartı zaten 5 yıldızlı adaylı sözleşmeden alınabiliyordu. Coman'ı gördüm. Kanat olarak bakıldığında şu anda Coman'ı sağ tarafa alabilirim. İş görebilecek bir oyuncudur. Onun dışında Gakpo var. Neymar. Neymar'ın özel kartını aldık. Riyad Mahrez şu an için çok daha iyi bir oyuncu orada. Tabii ki de Showtime'dır ama ister istemez tabii B performansı olduğu için yedeklememiz gerekecek. Şimdi Bebeto'yu da gördüm. Aslında bu taktikte 4-1-2-3 de oynanabilir. Çünkü bakıldığında evet Arnold var ama hani daha böyle B performansa yakın bir şey yapabiliriz. Bilmiyorum artık kafanıza göre takılabilirsiniz. Bebeto'yu gelip forvet kısmını alabiliriz. Şu an gördüğünüz gibi Bebeto'yu GF'de oynayabiliyor, SF'de oynayabiliyor. Bu şekilde yapabiliriz. İsterseniz gelin şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Aa, Haaland'ı da var. Ben isterseniz şöyle bir genel diyeyim. Şimdi Haaland'ımız da olduğu için Haaland, Mbappe var. Haaland'ı ilk 11 alabiliriz. Bebeto'yu da yedekleyebiliriz. En azından B performans olacaktır Bebeto. Mbappe'nin iki kartı birden var. Mbappe'yi gelip buraya alıyoruz. Mbappe'yi bu arada 101 olduğu için isterseniz bu bölgeye de alabilirsiniz dostlar. İş görebilecek oyunculardan bir tanesidir. Başka kim? Bu arada şöyle de bir durum var. Eğer ki ya kardeşim ben hani Van der Vaart'ı çok fazla beğenmiyorum. O yüzden hani Van der Vaart'a gerek yok. Benim için daha farklı bir oyuncu olsun orada diyorsanız ona göre tercih yapıp değiştirebilirsiniz. O artık size kalmış durumda. Şimdi kalede Courtois'ı almaya gerek yok. Zaten Casillas'ta herhangi bir sıkıntı yok ki 101 rating oldu. Neymar'ın bu kartı zaten mevcut. Bu daha kötü. Gerek yok. Vlahovic'i ben çok beğenmiyorum. Kevin De Bruyne kadroda muhakkak olması gerektiği için Kevin De Bruyne'u alıyorum. Başka kimi alabilirim? Bruno Fernandes, C performans, Will Foden o kartı. Foden'ın bu kartı iş görür. İş yapacak oyunculardan bir tanesi. Karim Benzema var. Bebeto'yu belki GF pozisyonu, bunlardan birini GF yapıp oynatabiliriz. O yüzden buraya en azından bir Karim Benzema ile forveti yedeklememizde fayda var. Leroy Sané, Felix bunlar önemli oyuncular. Pedri bunları Kadroya muhakkak almanız gerekiyor. Bunlar sağlam oyuncular ve kadroda her türlü yer bulabilecek oyunculardan biri. Şimdi Lionel Messi'nin kartı var ama Lionel Messi'nin Arjantin milli takım kartı olduğu için yani B performans değil maalesef ama yine kadroya girebilecek bir oyuncu diyebilirim. Peki başka kimler kaldı? Mbappe zaten 101'liğini aldık. Bruno Fernandes, evet onu aldık. Şurada Messi'nin aslında bu kartı var. Şu kartını almak sanki biraz daha mantıklı. Gerçi o ağır bir kart daha mı olsun? Bruno Fernandes de gelin alalım. Şimdi defans hattı çok çok önemli. Defans hattını yedeklemedik. Hücum oyuncularını çok fazla aldık ama birazcık hata yaptık. Asıl biraz defans oyuncularını da yedeklememiz gerekiyor. Şöyle Virgil van Dijk'ı aldım. Virgil van Dijk'ın yanı sıra biraz daha aşağı iniyorum. Kimler var? Burada Tomori sağlam oyuncudur. Tomori'yi gelip Tomori'yi de alıyorum. Aslında bir tane de şöyle beki yedeklesek çok çok daha iyi olacaktır. Alaba her türlü her takımda oynayabilecek oyunculardan biri. Hemen şunu alıyorum. Son olarak da aslında çok fazla forvet ve kanat biriktirdiğimiz için bir tane daha defansif oyuncu alabiliriz. Kimi alabiliriz diye şöyle Arnold'u gelip almamız gerek. Aa, Arnold'un 99'lu var. Çok pardon. Peki kimi başka bek olarak Kostic, sağ bek eğer alabilirsek çok daha mantıklı bizim için olacaktır. Sağ beke hemen şuradan Di Lorenzo olması lazım. Messi'yi çıkarıp Di Lorenzo'yu alıyorum. Defans hattını da yedeklemiş oldum. Kaleciyi yedeklememe gerek yok. Orta saha ve hücum hatları da yedekli. 3015 kolektif güç oldu. Bence iş görebilecek bir kolektif güç. Sağlam bir taktik ve iyi bir diziliş. Arnold ilk maç yapabilirim. İyi bir like gelirse sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kadro sağlam. Hoşçakalın.